Elazığ Belediyesi Devlet Su İşleri Keban Su Ürünleri Üretim Müdürlüğü ve Fırat Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi'nin ortak çalışmasıyla Cip Baraj Göleti'ne 100 bin adet yavru sazan balığı bırakıldı.
Elazığ Belediyesi tarafından devralınan ve yapılacak düzenlemeler sonrası rekreasyon alanı olarak hizmete sunulacak olan Cip Barajı mesire alanında dönüşüm çalışmaları devam ederken, Cip Baraj Göleti ve su kaynaklarının ıslahı ve balıklandırılması, olta balıkçılığına açılması projesi doğrultusunda Elazığ Belediyesi DSİ Keban Su Ürünleri Üretim Müdürlüğü ve Fırat Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi'nin ortak çalışmasıyla Cip Baraj Göleti'ne 100 bin adet yavru sazan balığı bırakıldı. Gölete bırakılan sazan balıkları hem kültür balıkçılığının gelişimine hem de doğal suların aşılanmasına katkı sağlayacak. Bilinçsiz avlanma sonucu birçok su ürünlerinin tükenme noktasına geldiği Cip Barajı göletine geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda 100 bin adet yavru sazan balığı bırakılarak balık yoğunluğunun önemli derecede arttırılması ve göl ekosisteminin canlandırılması hedefleniyor.